Dakika 28. Cömert kullanacak köşe vuruşunu. Ceza sahası kalabalık. Cömert orta geldi. Bir kafa gol! Bir kafa gol! 29. dakika.
Bölgesel Amatör Ligi'nde mücadele eden Karadeniz Ereğli Belediyespor 23. hafta maçında kendi evinde konuk ettiği Bartınspor'u 3-0'lık sonuç ile farklı yenerek şampiyonluk yolunda bir önemli galibiyet daha aldı. Zirvenin tek sahibi Karadeniz Ereğli Belediyespor 153 takım arasında puan ortalamasıyla namağlup lider olarak emin adımlarla şampiyonluğa ilerliyor. 29. dakikada Selahattin Seyhun'un golüyle 1-0 öne geçen Eflatun Beyazlar ikinci yarıda yine 85. dakikada Selahattin Seyhun ve 89. dakikada Ferhat Gerger'in golleriyle skoru belirledi. Karadeniz Ereğli Belediyespor bu galibiyete 23. hafta sonunda 21. galibiyetini alırken puanını 65'e çıkardı. 153 takım arasında zirveye adını altın harflerle yazdıran Karadeniz Ereğli Belediyespor namağlup unvanıyla şampiyonluğa koşuyor. Maç boyunca tribünlerde reklamlar yaşandı.
Önce 29'da kafasını çalıştırdı. 84'te ayak içi. Ferhat! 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 Bir açıldı, bir açıldı. Ne yaptı? İç sahadaki yaşayan maçında ayak içiyle Bartın'a ayağının üstüyle 3-0 oldu. 11'de de başlasa atıyor. Sonradan girse de atıyor. Ferhat Gerger Show. Samet ve Ereğli'de maç bitti sevgili futbol severler.
Maç öncesi tribünleri selamlayan Karadeniz Ereğli Belediye ve Kulüp Başkanı Halil Posbıyık ve ikinci Kulüp Başkanı Akın Katı taraftarların yoğun ilgisiyle karşılaştı.
Evet Ereğli. 25 yıllık profesyonellik özlemini bitirmemize az kalan kulüp başkanımız, belediye başkanımız Sayın Ali Posbıyık sizleri selamlıyor. Hoş geldin başkan.
Karadeniz Ereğli Belediye ve Kulüp Başkanı Posbıyık yaptığı açıklamada müthiş bir kalabalık ve müthiş bir coşku. Heyecandan titriyorum şu anda. İnanılmaz bir sevgi. Bu hep böyle devam eder inşallah ve Allah'ın izniyle emin adımlarla gidiyoruz. Her şey çok güzel olacak ifadesinde bulunduk.
Müthiş bir kalabalık, müthiş bir coşku. Heyecandan titriyorum şu anda. İnanılmaz bir sevgi. Bu hep öyle devam eder inşallah. Allah'ın izniyle emin adımlarla gidiyoruz. İnşallah her şey çok güzel olacak.
Karadeniz Ereğli Belediyespor 2. Başkanı Akın Kadı, sezon başı büyük bir hayal ve büyük bir hedef koymuştuk. Bugün hedefimize bir adım daha yaklaşacağız. Ereğli halkına çok güzel bir an yaşatacağımıza yürekten inanıyorum. Takımımıza başarılar diliyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum ifadesinde bulunduk.
Sezon başı büyük bir hayal, büyük bir hedef koymuştuk. Bugün hedefimize inanıyorum ki bir adım daha yaklaşacağız. Ereğli halkına çok güzel bir gün yaşatacağımıza yürekten inanıyorum. Takımımıza başarılar diliyorum. Sevgi saygılar sunuyorum.